B4 B3 mi yapmış? Yok, B3 yaptı.
Kanka bak ekrana. Ekrana bak. Kanka Bangladeş'ten akrabanı bulduk.
<laughs> Ne?
<laughs>
Çançel? Çançel Kumer Goş.
Kumar Goş. Aynen.
Bangladeş.
Yani Bangladeş'ten akrabanı bulduk. Buradan da ne söylemek istersin kendisine?
Hem CM hem CKG. Yani Cem'den de tutuyor, CKG'den de tutuyor. Allah helal olsun yani. Kendisine buradan ne diyeyim artık, bir ara bir <laughs> dostluk maçı mı gelir?
Dostluk maçı arkadaşlar, dostluk maçı diyenler like atsın. Dostluk maçı gelir mi? Söyleyin lütfen. Bunu bir bekliyorum.
<laughs>
Abi ağır boş diyenler var. Ne yapalım arkadaşlar? Eğlenmeyelim. Her dakika satranç mı konuşalım? Arada bir şakamızı da esprimizi de yapmayalım yani.
Abi bir dakika, Jeffrey nasıl kazandı ya bunu? Yok artık.
Evet kazandı valla. Üzücü yani. Buradan da Önder abinin adamı da kazanmış. Erikan sen de maçı kazanmış ama nasıl yenmiş anlamadım yani.
Bir şey diyeceğim Deniz.
Efendim.
Ben ekranda çok solda gözüküyorum.
Onu düzelteyim mi?
Aynen, onu düzelt istersen.
Tamam olur, düzelteyim.
Seyircilerimiz de yazmış.
Tamam düzelteyim. Şöyle.
Hafif hafif sağa kaydırsan yeter.
Tamam. Oldu mu hayatım?
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Evet. <laughs>
Tamam bunu da çözdük.
Çok iyi. Güzel oldu.
Hadi bakalım. Çin aşısından sonra CKG diyen var. <laughs> Ne alaka abi, ne alaka?
<laughs> Önemli maçlarda CKG diye ama.
Vallahi abi inanılmaz yani.